Düşünsene, bir saat sonra çocuğu ölecek bir anneyi Berkay. Hayattaki en büyük acısı bu olsa gerek. Yani bir saat sonra hayatta en değerli varlıklarından bir tanesini kaybedecek ve bir daha hiç görmeyeceğini düşün. Ne kadar büyük bir acı değil mi? Şimdi peki varsayalım bu kadının yanına bir adam geldi ve dedi ki niye üzülüyorsun ki? Baksana dünyaya. Teknoloji nasıl gelişti? Bilim adamları neler yapıyor? Dünyanın şaşasına baksana dese, o dünyanın şaşalı hayatını özendirmeye çalışsa, bunlarla kafanı yor, bunları düşün, bunlarla kafanı meşgul et dese, o kadının o adama cevabı ne olurdu? Eminim herkesin aklındaki cevap birdir ama biz varsayalım bu kadın bu adamın dediklerine kapılıp adamın istediği gibi düşünmeye başladı. Çocuğun bir saat sonra öleceğini unuttu ve dünyadaki teknolojiler, dünyadaki o güzelliklere, zahiri güzelliklere aldandığını düşünelim. Peki bizim bu noktada bu anneye cevabımız ne olurdu? Ya sen ne yaptığının farkında mısın? Yani hayatta en değer verdiğin varlık bir saat sonra seni terk edecek. Bir daha hiç göremeyeceksin. Yani bunları düşünmenin vakti mi? İlk önce çocuğunun ölümünü düşün, sonra bunları düşünürsün. Senin bunları düşünmen için çocuğunun hayati tehlikeyi atlatması gerekir dersin değil mi? Biz de bunu deriz. Şimdi soruyorum, bizim bu anneden veya bu çocuktan farkımız ne? Yani biz de her an ölebiliriz. Her an en sevdiğimiz varlıkları kaybedebiliriz. Hayvan gibi de olamayız. Yani sözüm ona bizi hayvandan üstün kılan akıl buna izin vermez, veremez. Niye? Çünkü akıl bizi geçmiş ve gelecekle bağlantılı kılan bir cihaz. Bu aklın çalışma sistemi Berkay, gelecekte başına gelecek en kesin gerçekleri en ön plana koyup ona göre tavır alır. Ölümden daha kesin bir gerçek yok başımıza gelecek. Yani her şeyi düşünebilirsin ama ölümü düşünmeyerek bu hayatı yaşayamazsın. Peki Berkay, bu durumdayken ürettiğimiz teknolojilerin, dünyanın şaşalı hayatının, yani nice şeylerin önemi olabilir mi? Yani olamaz. Neden? Çünkü yani bizim bunları düşünebilmemiz veya bunlara önem vermemiz için hayati tehlikeyi atlatmamız gerekir veya ölümün ardındaki sırrı keşfetmemiz gerekir. Ancak bunu yapabilirsek bu dünyada ürettiğimiz teknolojiler, dünyaya sağladığımız katkılar anlam kazanabilir. Yoksa işin ironik kısmı, daha çok bunları yaptıkça ve ölümün ardındaki sırrı çözmedikçe dünyada kaybedeceğimiz şeyler çoğaldıkça daha fazla acı çekeriz. Çünkü kaybedeceğin şey daha çoğalıyor. Yani gelecek nesillere bir şeyler bırakalım. Biz ölsek eserlerimizle yaşarız demek ancak gelecek nesilleri kandırmaktan başka bir şey değildir. Onlar da ölecek ve onlar da nereden geldiğini, niçin burada olduğunu ve nereye gittiğini sorularını cevaplamadan onlara acı verecek bir tablo bırakmış oluruz. Eğer gerçekten Berkay bu yaptıklarımızı anlamlı kılmak istiyorsak ölümün ardındaki sırrı keşfetmemiz gerekir. Ve bunu bize sunan insan hayatta insanlığa en büyük katkıyı yapmış olur. İşte Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve Kur'an'ın önemi burada öne çıkıyor Berkay. Bize gösterdiği yol ile, hem akli hem mantıki yol ile ölümün ardındaki sırrı keşfetmemize neden oluyor. Yani niçin buradayız, nereden geldik ve nereye gidecek sorularına en mantıklı şekilde cevap veren insan aslında insanlığa en büyük katkıyı yapmış olur. Şimdi şöyle düşün. O annenin yanına biri geldi. Elinde bir ilaç. Dedi ki bakın çocuğunuz bir saat sonra ölecek ama benim verdiğim ilaçla o ölümden kurtulmuş olacak. Şimdi o adamın Mesela o anneye yaptığı katkıyı düşünebiliyor musun? Bir önceki adamdan ne kadar büyük bir katkıda bulundu, değil mi? O adamın söyledikleri, bir önceki adamın söyledikleri ancak o ölüm tehlikesini atlattıktan sonra önem kazanırken bu adamın söylediği şey, getirdiği tedavi çocuğun bütün hayatını etki ediyor. Aslında çocuğa en büyük katkıyı ikinci adam yapmış oluyor. İşte bu noktada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın önemi, getirdiği mesaj, insanlara vermek istediği bu olay aslında insanların en büyük çözümü. Yani sonuçta ölüm gibi bir gerçekle yüz yüzeyiz ve ölümün ardındaki sırrı çözmedikten sonra bu dünyada ne yapsak yapalım hiçbir şekilde mana kazanmaz, anlam kazanmaz. Yani biz hikmet verelim, biz mana verelim diyemeyiz. Neden? Çünkü biz sahibi değiliz. Ancak sahibi olduğumuz şeylere biz mana ve hikmet verebiliriz. Dünyada hiçbir şeye, bedenimiz de dahil sahip değilsek, dünyadaki hiçbir şeye hikmet ve mana veremeyiz. Ancak ve ancak hakiki sahibi olan hikmeti ve manayı verebilir.
Peygamber Efendimizin getirdiği nur vasıtasıyla insanlar bu sorunlarına çözüm bulmuş oluyor ya.
Aynen.
Onun haricinde ehli dünya olan kişilerin de insanları mutlu etmek için sunmuş olduğu bazı çözümler var. Burada da şu örnek aklıma geliyor benim. Bir insan hasta, yani kanser hastası ama kolunda da hafif yaralar var. İki tane de doktor var. Bir doktor geliyor, kolundaki yarayı tedavi etmeye çalışıyor ve onu bırakıyor. Diğer doktor da kolundaki yarayı görüyor ama o hastanın kanser olduğunu da fark ediyor ve onun tedavisine uğraşıyor. Yani burada Peygamber Efendimizin getirmiş olduğu çözüm, getirmiş olduğu nur vasıtasıyla bizim asıl sorunumuzu keşfediyor ve ona dair çözüm bulmuş oluyor bir nevi.
Yani bizim nezdimizde o kansere tedavi bulan doktor yani o diğerlerinden daha kıymetli olur, daha önemli olur. Çünkü o kanseri, yani asıl tehdidi ortadan kaldırmış oluyor. Ama bu duruma böyle baktığımızda Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajı bizim için çok ama çok önemli. Ya inanırız veya inanmayız Berkay. Bu hakikate en azından kulak tıkamak ve lakayt kalmak, bu bütün insanlar için, Müslümanlar için de geçerli. Lakayt kalmak ancak bir akıl tutulması olabilir. Zira böyle kesin bir gerçeğin karşısında böyle bir çözüm varsa ve gerçekliğini ispatlayabiliyorlarsa, yani mantıklı veya dolaylı bir yoldan, yani insanların bütününün bunlara kulak vermesi gerekir. Dikkatini bütünlüğüyle bu olması gerekir. Yani bir Allah'ın varlığı, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hak peygamber oluşu, Kur'an-ı Kerim'e Allah kelamı oluşu. Eğer böyleyse, gerçekten buysa, hakikat buysa ve gerçekse dünyadaki bütün meseleleri değiştirecek bir hakikattir bu. Şimdi Bediüzzaman'ın bununla ilgili on birinci Reşa'da söylediği çok muazzam bir hakikat var. Onunla birlikte bitirelim inşallah. Böyle acip ve muamma alut şu kainatın perde-i zahiriyesi altında elbette ve elbette böyle acayip bizi bekliyor. Böyle acayibi haber verecek, böyle harika ve fevkalade muciz nüma bir zat lazımdır. Hem bu zatın gidişatından görünüyor ki o görmüş ve görüyor ve gördüğünü söylüyor. Burada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Takındığı tavır, ona verilen teklifleri reddetmesi davası uğruna, değil mi? Burada aslında o görmüş ve görüyor ve gördüğünü söylüyor. Hem bizi nimetleriyle perverde eden şu semavat ve arzın ilahı bizden ne istiyor? Marziyatı nedir? Pek sağlam olarak bize ders veriyor. Hem bunlar gibi daha pek çok merak aver, yani o ölümün ardında sır ne? Yani bizi ne bekliyor? Merak aver, lüzumlu hakaiki ders veren bu zata karşı her şeyi bırakıp ona koşmak, onu dinlemek lazım gelirken ekser insanlara ne olmuş ki? Yani insanların çoğunluğuna ne olmuş ki? Sağır olup kör olmuşlar, belki divane olmuşlar. Harbiden bir akıl tutulması gibi. Divanelik dediğimiz olay bu. Yani önünde bir uçurum var, oraya doğru koşuyorsun ve elindeki oyuncaklarla uğraşıyorsun. Yani biri gelip dışarıdan bizi gözlese derse yani harbiden ya divanedir, uçuruma doğru koşuyor ve gözünün önündeki hakikati görmüyor, ya da dersin ki yani kör, sağır, bir şey işitmiyor, görmüyor demek ki dersin. İşte belki divane olmuşlar ki bu hakkı görmüyorlar, bu hakikati işitmiyorlar, anlamıyorlar.